Arkadaşlar merhaba. Beşinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle biçimlendirme etiketlerine devam edeceğiz. Bir önceki dersimizde de zaten yaklaşık üç dört tane görmüştük. Hatırlayalım onları bakalım. Neler vardı? I vardı, B vardı, M etiketi vardı. Peki işlevleri neydi arkadaşlar? I etiketi yazıyı italik hale çeviriyordu. B etiketi yazıyı bold haline çeviriyordu. Yani kalınlaştırıyordu. M etiketi de yine yazımızı italik hale çeviriyordu. Peki şu soruyu sordunuz mu kendinize? Şimdi I etiketi ve M etiketi aynı işlevi görüyor. İkisi de yazıyı italik hale çeviriyor. Peki hiç farkları yok? Var arkadaşlar. Bunların farkı şurada gizli. M etiketi anlamsal bir etikettir. I etiketi de görsel bir etikettir. Yani sadece görsele yarar. Peki anlamsal ne demek? Anlamsal dediğimiz zaman e, semantik yani S E O e, burada devreye giriyor. Peki S E O nedir arkadaşlar? Önce bunu açıklayalım. Arkadaşlar S E O e, S E O diye yazılıyor. Duymuşsunuzdur mutlaka. E, arama motoru optimizasyonu, e, yani web sitesini Google gibi arama motorlarında üst sıralara e, çıkarmak için yapılan çalışmaların tümüdür diye özetleyebiliriz kısaca. Burada amaç siteye daha fazla ücretsiz ziyaretçi çekmek. Peki S E O'da etiketlerin önemi nedir? Hani bahsettik ya az önce, M etiketi semantik bir etiket dedik. S E O'da bizi ileri atan bir etiket dedik. Web sayfalarında kullanılan bazı etiketler arama motorlarının içeriği daha iyi anlamasını sağlar. Bu etiketler sayesinde arama motorları hangi bölümün önemli, hangi başlığın ana konu olduğunu anlayabilir arkadaşlar. Peki S E O için önemli anlamsal etiketler hangileridir? Mesela şu yukarıda görmüş olduğunuz title var ya, bu önemlidir arkadaşlar. Bu sayfa başlığı arama sonuçlarında görünür ve en kritik etiket diyebiliriz bunun için. Sonra meta etiketi yine çok önemlidir. H, H bir, H iki etiketleri, hani başlıkları görmüştük ya ikinci dersimizde, pardon üçüncü dersimizde <laughs> herhalde. Bu da önemlidir arkadaşlar. Onun haricinde strong bu derste göreceğiz. M etiketi geçen dersimizde gördük.
Yine e, semantik bir etikettir ve S E O için önemlidir. E, hepsini göstereceğim arkadaşlar size sırayla. Şimdi isterseniz başlayalım. E, yeni öğreneceğimiz etiketlerden neler varmış. E, şöyle dokuz tane hazırladım sizin için. Onlara bir bakalım. E, işlevleri nelermiş bir görelim arkadaşlar. E, başlayalım şuradan. Ne görüyoruz? E, yorum satırının içinde öncelikle mark görüyoruz. Mark yapalım. Enter'a basalım. Ve ne diyelim burası için? Şöyle diyelim. Burası çok önemli. Önemli diyelim. Bunu arkadaşlar P etiketinin içine de alabilirsiniz isterseniz. Hani bir önceki dersimizde herhalde öyle yapmıştık. Başka bir şey ekliyorsanız. Ama direkt mark etiketlerinin arasına da yazabilirsiniz. Burayı bir kaydedelim. Ee, arkadaşlar şu sağ üstte şurada görmüş olduğunuz yere tıklıyorum. Bakın Show Preview diyor. Burada hemen e, bir ön izleme paneli açılıyor. Buradan da sonuca, e, sonucu görebiliyorum arkadaşlar. Bunu eklentiler kısmından e, H T M L Preview'du sanırım. Bu eklentiyi e, indirebilirsiniz. Daha kolay olur sizin için. E, şurayı bir düzeltelim. Bakın ben burada düzeltmemi yaptığım anda sağ ekranda da hemen düzeliyor arkadaşlar. Önemli. Burası çok önemli. Evet. Kısaca mark etiketinin işlevi neymiş? Ee, yazıyı sarı e, fosforlu halde bize e, çıktısını veriyormuş, değil mi arkadaşlar? Peki. Devam edelim. Geçelim ikinci etiketimize arkadaşlar. İkinci etiketimiz neymiş? Bakalım. Bu etiketi, bunun işlevi neymiş bir görelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar U burada un, underline'ı temsil ediyor. Yani metnin altını çiziyor. Buradan aklınızda kalsın. Bir tane de örnek yapalım. Evet, şöyle bir kaydedelim. Peki ne oldu arkadaşlar? Ne gördük burada? Hemen mark etiketi vardı üstte ve altta da U etiketini açtık. Ama bunlar ekranda yan yana geldi. Şimdi bir hafızanızı zorlayın bakalım. Bunu nasıl alta alabiliriz? Evet, doğru. B R dediğinizi duyar gibiyim. Şu mark etiketinin sonuna B R etiketi koyacağız arkadaşlar. Ve kaydedeceğiz. Hatta bir tane daha koyalım. Daha da aşağıda görünsün. Kaydedeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi hemen altta çıktı. Yanına yazmadı. Peki B R'leri unutmayalım.
E, U etiketinin de e, işlevini e, öğrenmiş olduk. Neymiş? Metnin altını çiziyor arkadaşlar. Evet, üçüncü etiketimize geçelim arkadaşlar. Ne görüyoruz burada? Strong etiketi. Bakalım bunun işlevi neymiş? Ben açıkladım öncelikle size. Strong etiketi arkadaşlar metni anlam olarak önemli hale getirir. Bu semantik bir etikettir ee, ve metin kalın görünür arkadaşlar. Ee, az önce bahsettim size S E O'dan. Yani yazalım şunu. Strong. Enter'a basalım. Ne diyelim burası için? Çok önemli diyelim. Çok önemli. Kaydedelim. B R'yi unuttuk yine. B R iki tane yapalım. Hemen altta çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi bu e, anlamsal bir e, etiket. Yani S E O ile alakalı. Bu sizi S E O'da e, öne atıyor. Yani webde arayanlar, eğer siz bu kelimeyi strong'un içine yazdıysanız e, sizin internet sayfanızı daha kolay görebiliyor. Bu, bu yüzden önemli bu. E, devam edelim small'dan. Şöyle B R diyelim yine iki tane. Arkadaşlar small, İngilizce <laughs> biliyorsunuz, anlamını da biliyorsunuz. Küçük demek. Ve metninizi, kelimenizi, yazdığınız şeyi daha küçük hale getiriyor. Şöyle isterseniz bunu P'nin içine alalım. Şöyle P'nin içine alalım. Ve ne diyelim burası için? Bir saniye, yanlış mı yaptık? Evet. Şurada bir hata var. Şuradan açacağız. Evet, şimdi oldu. Arkadaşlar burası e, nasıl olsun? Şöyle diyelim. Daha küçük diyelim bunun arasına. Ya da küçük not diyelim. Küçük not. Şuraya da loremli bir şey yazalım. Lorem e, beş diyelim. Şuraya da lorem üç diyelim. Ve arada küçük bir not var. Şimdi bakalım bunun çıktısına nasıl olmuş. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar lorem ipsum dolor sit amet, yani e, Latince bir cümle, bilmediğimiz, anlamını bilmediğimiz. Sonra small'un içine aldığımız kısım küçük not. Bakın daha küçük yazılmış buraya. Ve sonrasında yine P etiketinden devam ettiği için yine normal e, paragraf büyüklüğünde devam etmiş. Arkadaşlar geçelim beşinci ve altıncı etiketlerimize. Sub ve sup etiketleri. Biri B ile biri P ile yazılıyor ve çok karıştırılıyor. Ee, siz karıştırmayın. B ile yazılanı e, alt simgedir ve e, P ile yazılanı da üst simgedir arkadaşlar. Şimdi e, örneklerimizi verelim. Nasıl yapalım? Şöyle diyelim. Şuradan yine B, B R'mizi koyalım.
Evet, e, nasıl başlayalım? Su formülü diyelim. Mesela iki nokta H yazalım. Ve şimdi sup kısmına giriyoruz. Sup etiketine. Şöyle yazdık. iki diyelim arasına ve sonuna da O koyalım. Peki çıktığımıza bakalım arkadaşlar sağ tarafta. Su formülü H iki O arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz iki şu sup etiketlerinin içine yazıldı ve e, alt simge olarak alındı. Şimdi bunun tam tersi de nedir? Sup P ile yazılanı. Bu da üst simgedir. E, tahmin edeceğiniz üzere de genelde işte e, matematik e, işlemlerinde, matematiksel gösterim, gösterimlerde e, kullanılır. Şöyle yine bir B R yapalım. Aşağı inelim. Kare alma diyelim mesela. iki nokta X, X alalım ve etiketimizin içine girelim. Sup P ile arkadaşlar. Unutmayın P ile. Hemen kapatıyoruz etiketimizi ve kapanış etiketi de çıkıyor. Buraya da bir iki alalım ve görelim bakalım çıktısını. Kare alma arkadaşlar. X üzeri iki. Görmüş olduğunuz gibi iki yukarıda görünüyor. Bunların işlevleri budur arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim yedinci etiketimize. Bu del etiketi e, neyi simgeliyor? İngilizce'deki delete yani silmek kelimesini simgeliyor arkadaşlar. Şöyle B R ile yine aşağıya inelim. E, bunu nasıl kullanalım? Arkadaşlar şöyle öncelikle bir yazalım ve görelim bakalım nasıl bir şey çıkacak. Lorem e, dört diyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi yazdığınız cümlenin ya da kelimenin üstü çizili halde geliyor. Yani siz e, o kelimeyi aslında görüyorsunuz ama üstünün e, çizili halde olduğunu da görüyorsunuz. Bu e, mesela fiyat güncellemelerinde kullanılıyor. Şimdi onunla ilgili bir örnek yapacağım. Şöyle gelelim. Ne diyelim? P etiketi açalım bir tane. E, eski fiyat diyelim. iki nokta ve burada del etiketine girelim arkadaşlar. Enter'a basıyoruz. Del etiketine girdik. Ne diyelim buraya? yüz T L olsun ve buradan çıkalım. Ee, şöyle bir virgül koyalım ve yeni fiyat diyelim buraya içinde. Yeni fiyat.
Yine iki nokta ve burada da yeni bir etikete gireceğim arkadaşlar. Şu üstteki ins etiketi. Ee, bunu da genelde bir şey ilave ederken ya da eklerken, güncellerken e, kullanırız bu etiketi. Girelim bakalım içine. Ins etiketi ve buraya içinde ne diyelim? Mesela e, bakın bir şey güncelleniyor burada. Fiyat güncelleniyor. Buraya da mesela ucuzluk olacak. seksen, seksen T L diyelim. Ee, ve görelim çıktığımızı. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar eski fiyatın üstü çizilmiş ama biz eski fiyatı da görüyoruz. yüz T L olduğunu da görüyoruz eskiden. Ve e, bir şey, bir yeni bir fiyat ekliyoruz buraya. Yeni fiyat ve seksen T L. Ins arkadaşlar bir şey ilave ettiğiniz zaman, eklediğiniz zaman kullanılıyor ve bu da altı çizili olarak geliyor. Yani yüz T L'ymiş, seksen T L olmuş, güncellenmiş. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Peki son olarak da burada pre etiketi var. Onun da işlevini bir görelim. Ama onu görmek için öncelikle ben P etiketinden bir şeyler yazmak istiyorum. Şöyle B R koyalım iki tane. P etiketi açalım ve Enter'a basalım. Şu P etiketi birkaç satır aşağıya insin. Ve ne diyelim? Lorem yirmi beş diyelim. Biraz uzatalım bu sefer. Ve böyle uzunca bir satır olmasın bu. Nasıl olsun? Şöyle şöyle görünsün. Daha güzel görünsün. Ve şunu da mesela şöyle alalım. Peki. Arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört satır yaptım ben bunu. Ama çıktığımıza bakalım. Şöyle çıktığımızı bir görelim. Ekranı biraz daha genişletince bakın çıktı aslında benim yazdığım gibi gelmiyor karşıma. Nasıl geliyor? Şöyle uzunca bir satır ekran genişliği kadar. Sonra ekran genişliği yetmemiş. Aşağıdaki satırdan devam etmiş. Ben böyle bir şey istemiyorum arkadaşlar. Ben bunu istemiyorum. Ee, o zaman ne kullanacağım? Aşağı inmek için, satırı aşağı getirmek için ya B R etiketi kullanacağım ya da pre dediğimiz etiket var. Hatta ben bunu direkt şurada auto rename olduğu için direkt etiketi değiştireyim. Buraya P yerine pre yazayım. Arkadaşlar şimdi tam olarak yazdığım gibi bir çıktı alıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört satırlık. Burada da aynı şeyi göreceksiniz bakın.
bir, iki, üç, dört satırlık ve nereden? İlk satır elit'te bitmiş, burada da bitmiş. İkinci satır, şu anda kelimeyi göremiyorum. Perferendis kelimesinde bitmiş. Burada da aynı şey var. Yani burada tam olarak nasılsa, ben Visual Studio Code'da nasıl yazdıysam ekranda da aynısı çıkıyor arkadaşlar. Pre bu bakımdan çok işlevsel bir etikettir. Bunun da dediğimiz gibi işlevi budur. Peki bitirdik mi bakalım? Evet, sonuna gelmişiz. Arkadaşlar son olarak S E O konusunda bir şeyler anlatmıştım size ilk derste. Son olarak da onun için bir şeyler göstermek istiyorum. Dediğim gibi bazı etiketler H T M L'de anlamsaldır, bazıları da e, görseldir. Mesela onlardan birkaç tanesini göstereyim, tekrar edelim. B etiketi görseldir arkadaşlar ve bold yapar e, yazımızı, kalınlaştırır. E, semantik değildir. Yani S E O'da bizi ileri atmaz. Sadece görseldir. Ama strong öyle değildir. Strong anlamsaldır, e, semantiktir. E, aramalarda bizi ileri atan bir e, etikettir. Ne yapar? Kalın, e, kalınlaştırır kelimemizi, yazdığımız ya da cümleyi e, ve önemli olduğunu belirtir. Dediğimiz gibi anlamsaldır. İ etiketi de e, görseldir, anlamsal değildir hiçbir şekilde. Ve tek görevi yazıyı italik hale çevirmektir. E, M etiketi yine anlamsaldır. E, onun haricinde U etiketimiz vardı. O görseldir ve sadece yazdığımız metnin altını çizer. Mark etiketimiz yine semantik, anlamsaldır ve e, vurgulu bir hale getirir kelimeyi. Ve e, dediğimiz gibi e, S E O da bizi ileri atar. Peki böyle bir şey de göstermiş olduk. E, buraya da bir şeyler yazmışım. Onları da okuyalım, boşa gitmesin. Görsel, sunumsal biçimlendirme. Az önce dediğim, e, yani semantik olmayan. Bu etiketler sadece nasıl görüneceğini belirtir kelimenin ya da cümlenin. Tarayıcıya bu metni kalın, italik, altı çizili göster der sadece. Anlam içermez, sadece stil verir. Ama anlamsal, semantik biçimlendirme daha farklıdır arkadaşlar. Bu etiketler hem görünüm hem de anlam taşır. Tarayıcı, arama motorları, ekran koruyucular gibi araçlara bu metin önemli ve vurgulu diyebilir.
Ekran okuyucuları.
Ee, erişebilirlik ve S E O, yani arama motoru optimizasyonu açısından daha iyidir arkadaşlar. Uzun bir ders oldu. İsterseniz burada bırakalım. Bırakalım mı arkadaşlar? Hayır, ödevsiz bırakmıyorum. Şimdi bir ödev vereceğim. Bir çıktı isteyeceğim sizden. Onu bakalım Visual Studio Code'da nasıl yazacaksınız.
Arkadaşlar, ödeviniz bu olsun. Bu çıktıyı istiyorum sizden. H T M L'de hangi satırları, hangi etiketleri kullanmanız lazım bu çıktıyı alabilmeniz için bir düşünün bakalım. Öncelikle burada üslü bir işlem var, bir matematik işlemi. Bunu istiyorum. Altında Pisagor teoremi var. Yine e, nasıl yaparız acaba? Üslü sayılar var, hatırlayın. Bir altında da e, izotop gösterimi var. E, üstte kütle numarası on dört görmüş olduğunuz gibi. E, ve altta proton sayısı altı. Bunu nasıl yaparsınız acaba? Ve bir yemek listesi görüyorsunuz arkadaşlar. Üstü çizili bir kelime var. Ee, acaba nasıl yapıyorduk? Bir düşünün bakalım. Hafızanızı zorlayın. Deneyin, yanılın ve e, H T M L ile kalın diyelim. Bu dersimizi burada bitirelim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.